Herkese merhabalar. Patili kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ve yine birlikteyiz. Bu videoda sizlerle beraber patili dostlarımız için büzgülü bir askılı pantolon ya da askılı tulum yapacağız. Kalıplarımız önümüzde. Gördüğünüz gibi pantolon kalıbımız ikişer santimlik aralarla pantolonumuzun üst kısmını genişlettik. Göğüs kısmımız bu şekilde. Omuzdan şeritlerle pantolona bağlanan bir formu olacak. O yüzden de şeridimiz var. Şerit kalıbımız var. on beşe yedi santim. Bir de sırt kısmımız var. Pantolonun üstüne dikeceğimiz bir parça. Bu şekilde kalıplarımız. Dediğim gibi göğüs kalıbımızı pantolon kalıbımıza omuz kısmından şeritlerle birleştireceğiz. Ee, bunun dışında bir de fiyonk yapacağız sırt kısmına. Kalıplarımız bu şekilde. Hemen kalıplarımızdan bahsettik. Malzemelerimizi sayalım. Malzemelerimiz nelerdir? Kumaşa ihtiyacımız var öncelikle. Onun dışında e, lastiğe ihtiyacımız var. Onun dışında çıt çıta ihtiyacımız var. Çıt çıt yerine düğme de kullanabilirsiniz. Şeritlerimizi e, göğüs ve sırt kısmına birleştirebilmek için çıt çıt ya da düğme kullanabilirsiniz ya da tamamen sabitleyebilirsiniz gibi. Bunun dışında tabii ki e, bir malzeme ihtiyacımız yok ama e, pantolonumuzu, yani patili dostlarımız için yapacağımız büzgülü pantolon yapım esnasında tabii ki ekstra malzeme kullanabiliriz diyoruz ve kalıplarımızı anlattık, malzemelerimizi saydık. Fazla vakit kaybetmeden hemen pantolonumuzun yapım aşamasına geçelim. Şöyle bakın, pantolon kalıbımız bu şekilde iki parça kestik. Şu kısımlar birleşecek ve şu şekilde buralarda büzgüler olacağından normalde pantolonumuzun formu bu şekilde. Şurası tamamen büzgülü bir form olacak ve buralarda paçalarımız. Pantolonun paça kısmına şu alt kısmı kıvırırken lastik dikeceğiz. Yine aynı şekilde bu kısma da lastik dikeceğiz. Şu iki kumaşı tam ortadan birleştireceğiz ve sonrasında birleştirdikten sonra bakın buraları zaten işaretledik. Şu ikişer santimlik bölümleri bu şekilde birleştireceğiz. Paça kısmına lastik dikeceğiz. Sonrasında şu kısımlardan birleştireceğiz ve bacak kısmı ortaya çıkmış olacak. Yine aynı şekilde buraya da alt kısmı lastiği diktikten sonra bu şekilde buradan birleştireceğiz. Bu şekilde buradan da birleştirdikten sonra üst kısımdaki büzgüleri de yaptık. Ve buradan, yani şu göğüs alt kısmından başlayıp bacak üstünden devam edip diğer bacak üstü ve diğer göğüs altına kadar lastik dikeceğiz. Lastiği de diktikten sonra pantolonumuz neredeyse bitmiş oluyor. Şimdi e, ben bu işlemleri, yani bu söylediğim işlemleri yapıyorum ve sonrasında buradan devam ediyoruz. Bu arada halen kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı, olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyoruz ve tüm hızımızla devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi pantolon kısmımız bitti. Üst kısmı dediğim gibi bu şekilde. O ikişer santimlik bıraktığımız araları bu şekilde diktik. Paçalara lastik diktik. Yine iki paçaya. Sonra buradan birleştirdik. Sonrasında da bütünüyle bu kısma lastik diktik ve pantolonumuzun bir kısmı şu an hazır. Şimdi şu şekilde iki tane şeridimiz var. Tamamıyla burayla aynı ölçüde şeritlerimiz. Sırt kısmını oluşturan şerit arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Bu şekilde olacak. Tamamıyla bu sırt kısmımız ve pantolonumuzun bu bel kısmını bu sırt kısmına buradan birleştireceğiz. Ve pantolon kısmı tamamen bitmiş olacak. Sonrasında e, şeritlerimiz vardı. iki adet. Bu iki adet kumaşımızı şerit haline getiriyoruz. Her zamanki gibi. Öncelikle uzun kısımlarını birleştiriyoruz şöyle. Sonrasında çeviriyoruz ve üzerinden dikişimizi atıyoruz. Şerit haline gelmiş oluyor. Bu da göğüs ve sırttan pantolonu birleştirecek şeritler. Bu iki şeridi de o şekilde dediğim şekilde dikiyoruz. Ve sonrasında yine buradan devam edeceğiz. Bu arada halen kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyoruz ve tüm hızımıza devam ediyoruz. Pantolonumuz bu haldeydi. Bakın bel şeridimizi de diktik. Bu şekilde geldi. Üstünden dikişini atmadık. Şu şekilde omuz şeritlerimizi de diktik. Şerit haline getirdik. Gördüğünüz gibi iki adet şeridimiz. Şimdi yapacağımız işlem göğüs parçamız. Bu şekilde iki adet parçamız var. Ön yüzleri birbirine bakacak şekilde üst üste koyuyoruz.
Ve bu şekilde birleştireceğiz. Fakat şu iki tarafı dikmeyeceğim. Bu pantolonun iki kenarını içine alarak birleştireceğiz. Öncelikle şöyle yapacağız. Buradan buraya ve buraya kadar dikiyoruz. Sonrasında burayı dikiyoruz ve burayı dikerken lastiği de dikebilirsiniz. İçine lastik de dikebilirsiniz. Ve bu şekilde burayı da dikerken üzerine lastiğini dikebilirsiniz. Şuraları da pantolonumuzun şu kısmını içine alacak şekilde koyup dikiyoruz. Yani birleştiriyoruz. Aynı şekilde diğer tarafı da içine alarak şöyle buradan dikişimizi atıyoruz. Yine aynı şekilde diğer tarafa da aynı işlemi yapıyoruz. Yani zaten buraları dikilmiş olduğu için şurayı da pantolonun bu uç kısmını içine alarak dikiyoruz ve bitirmiş oluyoruz. O yüzden şimdi e, göğüs kısmımızdaki bu işlemi yapıyoruz. Lastiklerimizi dikiyoruz. Buraları dikiyoruz. E, pantolon kısmını birleştiriyoruz. Pantolon üzerinden dikişimizi atıyoruz ve sonrasında şerit ve fiyonk işlemimizde devam edeceğiz. Bu arada halen kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz ve şimdiden hepinize çok teşekkür ediyoruz. Pantolonumuz bitti. Bu şekilde askılı ve pileli bir pantolon yaptık. Buraya bir ışıltı yaptık fiyongumuzun üstüne. Fiyongumuzu daha net belli etmesi açısından. Evet, son olarak neler yaptık hemen söyleyelim. Buralara e, perçinlerle birleştirdik. Yine aynı şekilde burayı da e, şeritlerimizin iki ucunu perçinlerle birleştirdik. Buraya uzun bir şeritten bu şekilde fiyonk şekli verip şuraya da taşlarımızı diktik. Ve bu şekilde pantolonumuz bitti. Hazır hale geldi. Bakın. Buralardan açarak patili dostunuzu rahatça giydirebileceğiniz bir pantolon. Aynı zamanda içine beyaz bir gömlek giydirip beyaz bir gömlekle de kombinleyebilirsiniz. Mankenimiz üzerinde de görelim. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir pantolon. Rahat ve şık bir tulum ya da askılı pantolon.
Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım sizler için, bizler için, patili dostlarımız için yararlı bir video olmuştur. Kanalımızdaki e, diğer patili videolarımıza göz atmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza hala abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız sonraki videolarımızdan ve canlı yayınlarımızdan haberiniz olmuş olur. Yeni videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve her zaman patili kalın. Bay bay.